Aa abicim, demek ailenle kalıyorsun ha? Sen yetenek yarışmasını da izliyorsundur o zaman. Vay canına. Bak sana söyleyeyim abicim, ben o yetenek yarışmasına giriyorum. Orada şarkı söyleyeceğim abicim ve çok prova yaptım. Sana şarkı söyleyeyim mi? Hemen cep telefonumdan sana bir tane... Aman tanrım. Olamaz. Ya aceleden telefonumu Swara'da unuttum galiba. Abicim, abicim hemen dön, hemen dön, dön, dön. Çabuk, çabuk onu bıraktığımız yere dönelim hemen, tamam mı? Dönün oraya. Evet. Telefonumu alamazsam sorun çıkar çünkü abicim. Dönelim. Hadi. Tamam, tamam, tamam. Dur burada, dur burada. Evet, hadi bakalım. Heh. Lucky, telefonum Swara'da kaldı. Lucky. Lucky.
<laughs> Çok şükür, çok şükür yaşıyorsun.
Ne diyorsun sen? Tabii ki yaşıyorum. Ne oldu sana?
Neredeydin? He? Neredeydin? Neden telefonun yanında değil? Biz hepimiz çok perişan olduk. Polis Swara'yı tutuklamaya geldi. Seni öldürdüğünü iddia ediyorlar.
Ne? Onu nasıl tutuklayabilirler? Ben hayattayım. Benimle gel Lucky, yürü.
Sanskar, Sanskar. Dinle. Sanskar. Bu şekilde girersen Swara Kisan kılığına girip ona yalan söylediğini öğrenir. Ve sana asla güvenmez.
Önemli değil Lucky. Şu anda onu polisten kurtarmam gerekiyor.
Götürün.
Hayır, onu götüremezsiniz. Bırakın kardeşimi. Swara masum, bir şey yapmadı. Sana bir şey olmayacak. Bırakın onu. Lütfen bırakın onu. Swara!
Durun komiser bey.
Sanskar.
Sanskar yaşıyor.
Anne.
Sana evden gitmemeni söylemiştim. Neden çıkıp gittin ha?
Anne.
Ne dediler biliyor musun?
Anne.
Hakkında ne dediklerini biliyor musun sen? Senin öldüğünü söylediler Sanskar.
Anne. Anne ama ben ölmedim ki.
Öldüğünü söylediler bana.
Ben ölmedim anneciğim. Buradayım, buradayım.
Komiser Bey, Swara'yı beni öldürdüğü için tutukluyorsunuz. Ama ben hayattayım. Bu yüzden de bu suçtan Swara'yı tutuklayamazsınız.
Hadi kelepçeyi çıkarın.
Artık evden gitmene izin veremem Sanskar. Artık evden gidemezsin.
Yo anne, anne, anne beni dinle.
Benimle gel. Hemen susup benimle geliyorsun, anladın mı?
Beni dinle anne. Tamam bak bugün kalamam anneciğim. Yani ben zaten arkadaşımın evinde kalıyorum.
Seni hiç dinlemiyorum ben. Ne diyorsam onu yapacaksın, anladın mı? Evden gidemezsin artık.
Anne anlamaya çalış. Burada kalamam, gitmem gerekiyor.
Söylediğine inanmıyorum Sanskar.
Yenge.
Onu bunu bilmem. Sanskar gitmeyecek, o kadar.
Yenge beni dinle. Arkadaşı ne düşünür? İşi bitince döndü der. Bari çocuğa veda edip çıksın ha? Sadece veda edecek, tamam mı?
Döneceğim anne.
Bir dakika. Bu arkadaşın mahallede mi kalıyor? Kisan'ın da kulağında bir küpe vardı. Değil mi? Değil mi Swara?
Ve?
Eyse yok bir şey. Sadece bence sen ve Kisan aynı kişisiniz.
Vay canına. Ne güzel oyun oynamışsın. Önce Swara'yı öldürmek için adam yolladın, sonra evine çağırdın. İşe yaramayınca da kılık değiştirip onu öldürmek için evine girdin. Bravo sana. Tebrik ederim. Önce evden gittin, sonra kılık değiştirip evine gittin. Sonra onu kendi cinayet suçundan tutuklattın. Ve kurtarıcısı gibi son anda gelip onu kurtardın değil mi?
Ne demek istiyorsun Sahil?
Gerçek yüzünü Swara'ya göstermeye çalışıyorum. Bu adam seni kandırıyor Swara.
Yalan söylüyor Swara.
Ben yalan söylemiyorum, sen söylüyorsun.
Bak Swara, bir şeyleri yanlış anlamış. Sana bunu yapmadığımı söylüyorum.
Yeter! Yeter! Nedense hafızamı kaybettiğimden beri herkes sürekli beni kandırmaya çalışıyor.
Hayır Swara, bana inan lütfen. Yalan söylemiyorum. İnan bana.
Peki Sahil. Ama tek bir şartla söylediğine inanacağım. Bana delil göster.
Peki, benimle gel. Mahalleye gideceğiz. Çünkü Sanskar buradaysa Kisan orada değildir.
Peki gidelim.
Hadi.
Ben de geliyorum.
Hayır Ragini, bekle. Sen gidemezsin. Bu halde kendini strese sokmaman gerekiyor.
Parinita doğru söylüyor Ragini.
Ama peki.